Şey, ha şey mi gönderdin?
Benim bir çerçeve var.
Nihal, şu Nihal'e dersen onu. Siz köpek dediğim şey yapmayın. Köpek, siz köpeğe şey yapmasını bilmezseniz.
Şu mavinin içinde, mavinin içinderini babana söyle. Mavinin içinden burayı. Tamam. Babana söyle.
Ya yavru bir şey yapmaz, hiçbir şey yapmaz. Elini böyle kafasına okşar diyor.
Bir şey yapmıyor Levent. Sev onu sev.
Ya bir şey yapmaz diyor. Sanki aslan gibi yanında yaşıyorlar.
Yapmıyor. Oyun sanıyor şu anda. Oyun diyor.
Yap bakayım Ömer. Ve elini kaldır, ayağını kaldır.
Yavru sevinecek de şimdi kaçıyor köpekten ya.
Kaldır böyle sen.
Okşa başını. Kafasını okşa tamam. Oğlum erkek yapma. Kafasını okşa duruver bak. Oturuver hemen yere. Ha, oturacak bak. Otur. Otur yere. Ha, otur. Tamam işte. Bunlar kaçıyor köpekten. Yok yok, kuzun yanına gidiyor.
Koyunu mu? Getir getir.
Me. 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 Siz neye bakıyorsunuz böyle? Ha, neye bakıyorsun sen? Ha? Me. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 sen yavru gel. Me. Me.
Ne oldu, anlaşamadım daha hala köpeğine.
O irice de hepimiz korkuyoruz ondan.
Hayır, iyi değil bu, onların annesi.
Anası baksana memelerine bak Ömer.
Bu anne bu.
Bir de buradan şey geliyor Ömer.
Bu da
Bakın bu yavru bu. Bu oyun arıyor. Levent bu oyun arıyor.
Bu orada geziyor bu. Gelmez bu.
Böyle Levent fazla parmağını kapatır bir de.
Ya.
Vallahi bu nereye gidiyor bilmem.
Nereye, omuzuna mı?
Ay ben de kısa bir şey değil.
Omuzuna mı?
Anneannesi gibi salondaki lambaya çarpmış da. Az bir <laughs> kısaltılacak <laughs> lambalar.
Tavuklar çıktıysa yukarı çık.
Kayınbabam da uzun ama bu.
Orada mı indi?
Az bunun ay ne kokluyor? Ha ondan yapıyor.
Yok, tavuklar çıkmamış daha.
Nerede tavuklar?
Çıkmamış daha, yukarıda yok. Yerdeler.
He. Oraya gideyim.
Ama yerde daha işte çektirsin tavuk.
Nerede?
Ha, yerde diyorum, tavuklar diyorum.
He.
Yeri burası da.
He. Burası.
Oraya çekemezsin abi. Oradan büyüm çeker, sağa çekeceksin.
Az daha yapıyorum o uzun aslında bayağı uzun ama bilmem o kadar uzayacak mı? Çok sanki şey olmayacakmış gibi. Oğlum Asya var bir de.